Herkese merhaba, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün yine vlogla karşınızdayım. Sabah kalktım, hemen nemlendiricilerimi sürdüm, cildimi yıkadım. Çünkü cildimi bu şekilde yaptığımda bugün çekim yapacağım tekrar. Cildim daha böyle makyaja hazırlanmış oluyor. Şimdi sizinle kalktık. Bugün beraber kahvaltı hazırlayacağız. Hemen şuraya tost makinem çıktı. İpekçim tost makinem neden çıktı dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü bugün sizinle şey yapacağız. Kapya biberden tost yapacağız. Nasıl olacak, nasıl güzel olacak mı, lezzetli olacak mı bilmiyorum. O yüzden bir taneden yapacağım bugün. Ama lezzetli olursa tabii 2-3 taneden de yaparım ilerleyen zamanlarda. Şimdi hemen hazırlanacak birkaç parça şeyim var. Kahvaltılık malzemem. Onları hazırlayayım. Bu sırada sizi bekletmeyeyim. Hazırladığım gibi tekrar geleyim. Şöyle şimdi yağlı kağıdı serdim. Kapya biberimin başından şöyle kesiyorum ve ortasını alıyorum. Yani öyle yapmışlar. Şöyle bölüyorum. Şöyle. Böyle. Ve içerisine kaşar peyniri koyuyorum. Şöyle şu şekilde. Böyle kaşar peynirlerini koyuyorum. Birazcık tost makinem ısınsın diye bekliyorum. O sırada işte domatesim, salatalığım falanı filanı hazırlayayım tabağa. En son kapya biberimi yaparken zaten geleceğim. Evet, her şeyi hazırladım tabağımda. Sıra kapya biberime geldi. Kapya biberimi şu şekilde koyuyorum. Ve yağlı kağıdı tabii yaymamız gerekiyor ki leş gibi yapmasın. Şu şekilde bastırıyorum. Birazcık bu şekilde kalacak ki tam o lezzetini versin. Diyetim yalan olmuş durumda değil. Bu sizi ürkütmesin. Tabağım da burada hazır. 2 tane domatesim var. Yeşil biberim var. Salatalığım, peynirim, zeytinim var. Şurada da yumurta kaynatma makinemde yumurtam haşlanıyor. Çayım da hazır. Yani diyet full time devam ediyor. Henüz bozmuş değilim çünkü sizin önünüzde söz verdim. Bozmak gibi bir imkanım maalesef yok.
Bugün de patatesli tavuk yapacağım. Tavuklu patates yapacağım. Pardon, patatesli tavuk değil. Tavuklu patates yapacağım. Yanına da yoğurt çorbası yapmayı düşünüyorum. Akşam yemeği için şimdilik. Ama sonradan kararım değişir mi? Hani başka bir şey mi yapayım derim. Yani yemekte kesinim de çorbada çok kesin değilim. Onu da düşüneceğim. Bakalım. Henüz karar veremedim. Şimdi kapya biberim birazcık... Zaten kokular gelmeye başladı biliyor musunuz? Bence lezzetli olacak. Kapya biberi ben normalde de çiğ de çok seviyorum. Hatta Batu çok şaşırıyor işte çiğ nasıl yiyorsun falan diye ama ben seviyorum kapya biberin sabah kahvaltısındaki lezzetini. Bu arada da size bir şey soracağım. Benim cildim normalde yağlı ama benim cildim şu an kupkuru ya. Hemen emiyor nemlendiriciyi. Neden oluyor bilmiyorum. Bugün ne işimiz var diye soracak olursanız dediğim gibi çekim yapacağız. Çekim yaptıktan sonra nevresim takımlarımı değiştireceğim. Onların yenisini yaymam lazım. Sonrasında bir işimiz yok herhalde yani. Bugün birazcık pineklemek istiyorum ama öğlene kadar birazcık böyle sakin takılmak istiyorum. Çünkü biraz grip gibiyim. Dediğim gibi Covid testi yaptırdım. Negatif çıktı ama boğazlarım ağrıyor birazcık. O yüzden bugün öğlen akşama kadar biraz dinlenelim. Öğlen hem yemek yaparız hem evi toparlarız falan filan derken bugün böyle geçer. Son videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hemen özlediğinizi fark ettim çünkü hızlıca izlendi. Burayı o kadar boşlamamaya çalışacağım. Artık <laughs> lazım bu. Şimdi kapya biberim oldu. Ve hemen buradan böyle çıkartacağım. Kaşarlar falan erimiş. Bayağı lezzetli gözüküyor. Ama bunu nasıl alacağım? Tek sıkıntım şu anda o. Neyse. Ha, tamam. Şunu alıvereyim. Tamam. Ben kaşarını birazcık abartmışım galiba. Çünkü kaşar bayağı fazla. Ha, şöyle. Tamam. Ama lezzetli görünüyor her şeyden önce. Şöyle kaşar peynirini de şey yapıyorum, akıtıyorum ki yani yağlı kağıtta kaşar peyniri kalmasın tabii. Ama bayağı lezzetli gözüküyor. Yediğimden sonra da tekrar sizinle konuşuruz. Şöyle göstereyim görüntüsünde. Görüntüsü şöyle gözüküyor. Şimdi yumurtamı da koyacağım. Sonra bana afiyet olsun. Evet, şimdi kahvaltımı yaptım. Sıra Türk kahvesinde.
Valla ben şöyle söyleyeyim size, kapya biber tostu gerçekten çok güzel oluyor. Yapabilecek durumunuz varsa yapın. Yani kapya biberi seviyorsanız. Şimdi kahvemi yapacağım. Yukarı çıkacağım. Birazcık kahve içip televizyon izleyip keyif yapmak istiyorum. Sonrasında da işte yatak odasını falan birlikte toplarız. Evet, salonu topladım. Şimdi akşam yemeği için tavuklarımı doğrayacağım. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama ben akşam saatlerine yakın yemek yapmayı hiç sevmiyorum. Hani böyle bu saatlerde biri yemek yaptığında sanki böyle şey, yani ben yemek yaptığımda bana biri hediye yemek <laughs> yapmış gibi hissediyorum. O yüzden de hani hep sabah saatlerinde akşamın yemeğini yapıyorum ki akşam hani azıcık oturabileyim diye. Dediğim gibi tavuklu patates yapacağım bugün. Şimdi tavuklarımı küp küp doğruyorum. Sonra da işte yoğurt çorbamı da yaparım. Tüm her şeyim biter, sonra da dinlenirim uzun uzun. Ben geçen hafta eğlenceye gittiğimizde üşütmüştüm. Yani bu Covid testim zaten negatif çıktı. Onluk bir şey yok da. Birazcık böyle keyifsizim açıkçası. Dolayısıyla da işte vitaminler, parollar falan biraz böyle ayakta ayakta atlatmaya çalışıyorum gribi. O yüzden de akşama iyice enerjim biteceğini düşündüğüm için de yemeklerim için tavuğumu küp küp doğrayıp şimdi tavuklarım böyle küp küp doğrandı. İşte patateslerimi falan doğrayayım. Sonra yine görüşürüz. Her ayrıntıyı göstermeyeyim değil mi? Evet, yemeklerim oldu. Burada böyle tavuk, patatesli tavuk yemeğim var. Burada da yoğurt çorbam var. Şöyle. Yemekleri iki kişiye göre birazcık fazla yaptım çünkü Hülya abla Covid oldu. Ona da yemek götürmek istiyorum. Çünkü kendini bugün çok halsiz hissediyormuş. En azından kapısına bırakayım diyorum. Şimdi çorbamı ısıtıyorum. Çorbamı ısıtayım öğlen yemeği için. Akşamdan kalan çorbayı onu da bir yiyeyim. Ondan sonra dinleneceğim. Evde oturacağım, dinleneceğim dediğim her gün bir şey çıkıyor. Burada benim misafir odam ama ben burada çekim yapıyorum. Ve bugün geldiğimde camlarımı ne kadar temizleyebildim bilmiyorum. Biraz dalga dalga kaldı. Güneş vuruyor ama çok çamur görüntüsü vardı. Ring light'ım burada, tripodum burada, işte ürünlerim burada. Bir kısmının çekimleri yapıldı falan derken bu oda çok dağılmış ve çok pislenmişti. Şimdi hemen bir sildim, süpürdüm. Şimdi şuranın da bir tozunu alacağım. Ya o kısımları çok göstermek istemiyorum çünkü çık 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 yani bir de böyle şey hastayım, üstüm başımı da açıkçası çok düzeltemedim bugün, o yüzden de hani çekmek istemedim. Çiçeklerim var böyle.
Ben normalde çok çiçek sevmezdim ama bu eve geldiğimden beri çiçek bakıyorum. İşte barış çiçeğiymiş galiba. Onun adını bilmiyorum. Burada bir tane böyle kirpi var. Bu annemden aldım. Bunu da evime daha yeni aldım. Sundani diye bir çiçek. Bu söz kutum. Aksesuarlarımı soruyorsunuz. O yüzden söyleyeyim dedim. Bu herhangi bir Ikea mum ve bu da Batu'nun bana istemede aldığı gülleri kuruttum. İşte burası da bu şekilde. Yemekleri yaptıktan sonra sessizi birazcık kapatmıştım dinleneceğim diye. Fakat tabii ki gün geçmiyor ki burada bir şeyler olmasın. Ne oldu derseniz de Zuzu adet oldu. Yani olmuş da ben yeni fark ettim. Şimdi birazcık kahve yapacağım kendime. Ben kahvemin köpüğünü şöyle French press'te birazcık şey yapıyorum. Hoşuma gidiyor yani köpürtmek. Böyle daha güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Sadece ağzını bir şeyle böyle, yani elinizi yakmayacak bir şeyle tıkayın. Bayağı da süt köpürüyor. Böyle. <laughs> Bayağı da kol kası da yapıyorsunuz yani bu sırada tabii. Tamam. Sütü. Süt bayağı köpürüyor şöyle. Çok güzel oluyor. Hemen şöyle fincanıma koyuyorum. Çok hafif birazcık. Böyle sütünden, köpüğünden değil. Birazcık süt. Evet. Şimdi kahvemden koyacağım bir de. Ben Nescafe'nin şu yumuşak içimini kullanıyorum. Ve gerçekten çok lezzetli bir kahve oluyor. Şöyle. Bu da zaten köpüğümüş. Şöyle karıştırıp daha da böyle mükemmel bir kahve yapabilirsiniz. Ben gerçekten bu kahveyi çok seviyorum. Şöyle kahvem nasıl göstereceğim size? Şöyle gözüküyor. Şimdi yukarıya çıkacağım. Birazcık keyif yapacağım. Sonra sizlerle zaten yine sohbet ederiz. Bir durum güncellemesi yapayım dedim. Kahve yaptım. Şu an kahve içiyorum. Ihlamur yaptım. Mandalina yiyorum.
Boğazlarım topçuk topçuk olmuş. Sanırım ben boğazlarımı üşütmüşüm. Yarın tekrar bir sabahtan Covid testine gideceğiz. Çünkü akşam Bandırma'ya gideceğiz. Onları da, ya bizimkileri riske atmak istemiyorum. Testimi bir vereyim. Hani en azından bir şey olmadığını bileyim yani. Zuzu yatıyor öyle. O da bildiğiniz gibi hasta birazcık. <laughs> Yüzüm gözüm çok şey böyle şiş gibi. Evde oturuyordum. Yemek falan erken yaptım. Dedim ki film izleyeyim bari birazcık. Sonra Evim Sensin diye bir film var biliyorsunuz. Onu izledim. Gene ağladım. Her izlediğimde ağlıyorum. Bir filmi izleyip izleyip ağlamak nedir yani Allah aşkına. <sighs> Durumlar böyle yani. Şimdi ıhlamurumu içeceğim. İşte meyvelerim burada. Suyum burada. Ihlamurum burada. Kahvem burada. İçiyorum. Böyle vitamin deposu bir gün yaşıyorum yani açıkçası. Batu aradı, o da gelecekmiş bir saate kadar falan. Öyle yani, bu videoyu yarın da devam ettireceğim bu arada. Bugün kapatmam çünkü kısa bir video olacak böyle olursa. Öyle. Evet, gördüğünüz gibi bende çok bir şey değişmedi. Hala buradayım ama yüzüme gözüme bir renk gelsin diye bir silkelendim. Çünkü hastaneye gideceğiz Batu'yla. Gayet iyiyim, bir problem yok. Sadece yarın Bandırma'ya gideceğimiz için bu akşamdan test verip ikinci testin negatifini de alıp gitmek istiyoruz. Hani bir problem çıkmasın diye. Birazcık tedbir amaçlı aslına bakarsanız bu gidişimiz. O yüzden de birazcık yüzüme gözüme renk gelsin dedim yani. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Ne? <laughs> Zuzu da burada. Bugün çok fazla tuvalete çıkmak istedi Zuzu. Bu adet dönemlerinde böyle oluyor. İşte tuvalete çıktık geldik, tuvalete çıktık geldik. Batu da yavaş yavaş geliyormuş zaten. Şimdi aşağı ineceğim. Sofrayı hazırlayacağım. Yemek yiyeceğiz. Sonrasında da çıkacağız yavaştan.
Allah.
Evet, biz yine yollardayız ama gezmek için değil, biz yine testten geliyoruz. Zaten paylaşmıştım.
Düzenli yaptırıyoruz artık.
Covid testini 3 gün önce yaptırmıştık. Bugün tekrar yaptırdık çünkü yarın Bandırma'ya gideceğiz. Yine sürüntü testi verdik. Ve yine o bekleyiş. Batu'yla baktık. Eylül'de mi başlamışız ilk? Eylül'de 2 tane.
Ağustos, Eylül, benim var.
Ağustos'ta yok. Eylül 7'de var.
15'te var.
15'te var. Ekim boş benim. Kasım Batu'da var tekrar. Aralık'ta işte 3 gün önce tekrar yaptırdık. Şimdi tekrar yaptırdık. Yani maşallah.
Senin 4 tane var, benim 6 tane var.
Maşallah yani gerçekten. Umarım yoktur. Umarım boşuna yaptırmış oluruz. Yani Batu'ya göre boşuna yaptırdık. Yok.
Ama ben işte birazcık pimpiriklendim bugün. Zaten bu aralar genel olarak bir pimpirik hali söz konusu da konumuz bu değil. Biz şimdi eve geldik. Yolda birer kahve aldık, kahve içtik. Mesajımız da geldi. Bakalım, geçici izolasyon mesajı. Umarım test sonucu negatif çıkar. Bakmayın böyle durdum. Oldukça gerginim pozitif çıkacak diye. Öyle yani. Ben bu akşamlık kapatıyorum. Sabah tekrar görüşürüz. Herkese günaydın. Ben yataktayım ve yatıyorum. Kendimi inanılmaz, boğazlarım şişmiş, yutkunurken bile zorlanıyorum. Testim negatif çıktı. Batu'nunki de negatif çıktı ama grip salgını olduğunu ve hani boğazlarımda çok fazla enfeksiyon olduğu söylendi. İçim rahatladı. Gece saat 1 gibi falan sonuçlarımız geldi. Hemen anneme haber verdim. Ve sonra yattım. Şimdi koltuğun yani yanında hala yatıyorum. Ve henüz kahvaltı bile etmedim. Zuzu da keyifsiz. Bugün işte Bandırma'ya gideceğiz. O iyi olacak muhtemelen. Bakalım. Sizi en son bayağı bitik durumda bırakmıştım. Çok da farklı değilim. Ring light'ın karşısındayım diye birazcık daha iyi gözüküyorum. Hemen makyajımı yaptım. Takılarımı tanıtacağım. Takıları taktım ve ürün fotoğraflamaya başladım. O kadar böyle yüksek sesle müzik açıyorum ki enerjim yerine gelsin diye. Gelebildiği kadar getirtmeye çalışıyorum. Şu ürünleri bir çekeyim, bitireyim. Ondan sonra daha rahat bir şekilde bugünü planlarız. Makyajımızı temizleriz. Çünkü hiç makyajla duracak takatim yok açıkçası bugün. Kılıktan kılığa girdim. Enerjim de birazcık yükseldi. Gerçekten çalışmak insana iyi geliyor. Burada bir şeyler üretmek falan. Şimdi bir de bu arada sayfamda %25 Aralık ayı indirimi var. Biliyorsunuz tüm büyük markalar, küçük markalar indirime gittiler. Ben de Aralık ayı boyunca yeni yıl hediyelerinizi belki benim sayfamdan tercih etmek istersiniz diye %25 indirim yaptım. Şimdi ev halime dönmem gerekiyor. Yüzümü yıkayacağım, makyajımı çıkartacağım. Bu tacımı da normalde takmıyorum ama şimdi böyle takınca, kombinleyince de sevdim açıkçası. Sonra işte öğlen yemeği yemem gerekiyor. Bayağı açım çünkü şu anda. Buraları bayağı topladım. Ürünlerin detaylı çekimini yaptım. Post olarak paylaşacağım şekilde ayarladım falan. Bilgisayardan biraz bir şeyler hallettim derken aslında çoğu işimi tamamladım. Buraya da böyle plastik kokinalar almıştım. Aslında o masamın yanında duruyordu. Plastik kokinalarımı da böyle koydum. Belki şey olur diye. Ne denir ona?
Aa, fon olur <laughs> diye böyle koydum. Dediğim gibi yani şimdi kamerayı kapatalım, gerçek hayata döneyim. Full makyajımı temizleyeyim falan, karşınıza öyle çıkayım. Çünkü bu bir aldatmaca yani. Sabah nasıldım, şu an nasılım? Evet, yemeğimi yedim. Şimdi bu akşam Bandırma'ya gideceğiz biliyorsunuz. Valizimizi hazırlıyorum. Valiz mi hazırlıyorum derseniz evet, her seferinde <coughs> valiz hazırlıyorum. Şöyle iki tane tight koydum. Bandırma'da rahat olmayı seviyorum. İşte bir hırka, bir tane de sweatshirt koydum. Batu'ya ben ne koyarsam koyayım o çıkartıp kendi istediklerini koyduğu için ben koymuyorum. Sadece iç çamaşırlarımızı koydum. Gerisini Batu geldiğinde halleder. Bu işte tamam. Şimdi makyajımı temizleyeyim. Sonra da birer kahve yapalım. Karşılıklı biraz kahve içelim. Evet kızlar, valizi de hazırladım. Her şey tamam. Zuzu'yu aşağıya indirdim. Tripodum kırık çıkmıştı. Onu hazırladım falan filan derken tüm işlerim bitti. Artık Batu'yu bekliyorum. O da yarım saat içinde gelecekmiş. Bu videoyu kapatıyorum. Hemen editine başlayacağım. Yarın yepyeni bir videoya başlayacağım çünkü. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.